Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Hepinizin iyi olduğunu düşünerek bugünkü konuma geçiyorum. Arkadaşlarım, bugünkü konumuz C bir kitabımızdaki bir A konusu olan şimdiki zamanın hikayesi konusu. Haydi gelin hep beraber konumuza bakalım. Evet arkadaşlar, şimdiki zamanın hikayesinin ekini yordu. Ama fiilimizin son harfi sessiz harfle bitiyorsa biz ıyordu, iyordu, uyordu, üyordu şeklinde yazıyoruz. Ama fiilimizin son harfi sesli harfle bitiyorsa o zaman sadece yordu ekini getiriyoruz. Görevine bakalım arkadaşlar. Geçmişte devam eden olayları anlatmak için kullanıyoruz. Geçmişte yani eskide yapılan ve devam eden olayları anlatmak için kullanıyoruz. Diğer görevi ise eskiden yapılan ama artık yapılmayan alışkanlıkları anlatmak için kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, yani ben önceden bir şey yapıyorum, bir alışkanlığım, bir adetim var ama artık yapmıyorum. İşte biz böyle durumlarda şimdiki zamanın hikayesi gramerini kullanıyoruz. Nasıl mı? Size bir örnek vereyim arkadaşlar. Ben eskiden yağlı yemek yiyordum ama artık yemiyorum. Yani eskiden yaptığım bir şeyi artık ne yapmıyorum? Yapmıyorum. Evet arkadaşlar, olumlu gramer yapımıza bakalım. Fiil artı şimdiki zaman artı hikaye artı şahıs eki. Arkadaşlar bu gramerimizi sevmek fiiline göre çekimleyelim. Ben seviyordum. Ne seviyordum? Et seviyordum. Misal, ben önceden et seviyordum. Sen önceden et seviyordun. O seviyordu. Biz seviyorduk. Siz seviyordunuz. Onlar seviyorlardı. Evet arkadaşlar, ama artık sevmiyoruz. Evet. Devam ediyorum. Ben önceden spor yapıyordum ama artık yapmıyorum. Bakın arkadaşlar, fiilimiz sessiz harfle bitiyor. O zaman ben ıyordu ekini getiriyorum. Yapmak fiil, ıyor, e, şimdiki zaman, du, şimdiki zamanın hikayesi, M ise arkadaşlar burada şahıs eki, yani birinci tekil şahıs ben için.
Evet, yani ben önceden, eskiden spor yapıyordum. Bu benim, benim için güzel bir alışkanlıktı. Ama artık ne yapmıyorum? Spor yapmıyorum. Yaptığım alışkanlığı devam ettirmiyorum. Evet arkadaşlar, diğer örneğimiz ben küçükken yaramazlık, biz küçükken yaramazlık yapıyorduk. Ben, abim, ablam çok yaramazlık yapıyorduk arkadaşlar. Sonra annem geliyordu, bize kızıyordu, biz ağlıyorduk. Sonra annem geliyordu, bizim gönlümüzü alıyordu ve biz ne yapıyorduk? Tekrar yaramazlık yapmaya devam ediyorduk. Ama artık büyüdük, yaramazlık yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi olumsuz gramer yapımıza bakalım. Fiil artı olumsuzluk eki artı şimdiki zaman artı şahıs eki. Sevmek fiilinin olumsuz çekimini yapalım arkadaşlar. Ben eskiden e, meyve sevmiyordum. Sen sevmiyordun. O sevmiyordu. Biz sevmiyorduk. Siz sevmiyordunuz. Onlar sevmiyorlardı. Ama şimdi meyveyi çok seviyorum. Evet, evet arkadaşlar, örneklerimize bakalım. Önceden hiçbir şey için üzülmüyordum. Şimdi her şeyi kafama takıyorum. Yani her şey için üzülüyorum. Ama eskiden hiçbir şeyi kafama takmıyordum. Yani dünya umurumda değildi. Evet, bakın arkadaşlar, üzülmek fiil. Buradaki mü eki, olumsuzluk eki arkadaşlar. Yordu, şimdiki zamanın hikayesi. M ise birinci tekil şahıs, yani ben. Evet, diğer örneğimiz bir yıl önce Arapça anlamıyordum. Şimdi biraz biraz anlayabiliyorum. Evet arkadaşlar, ben küçükken sebze yemiyordum, et yiyordum. Ama şimdi ne yapıyorum? Sebze yiyorum. Tabii ki et de yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi olumlu soru ve olumsuz soru ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, olumlu soru fiil artı şimdiki zaman artı mu arkadaşlar, bakın boşluk bırakıyorum. Mu soru ekimiz artı y kaynaştırma harfimiz e, artı du hikaye, yani şimdiki zamanın hikayesi artı şahıs eki. Evet arkadaşlar, sevmek fiilinin olumlu sorusunu yapalım. Ben seviyor muydum? Sen seviyor muydun? O seviyor muydu? Biz seviyor muyduk? Siz seviyor muydunuz? Onlar seviyorlar mıydı? Evet, örneklerimize geçelim.
Anna Türkiye'ye geldiğinde Türkçe biliyor muydu? Cevap ne? Evet, biliyordu. Hayır, bilmiyordu. Diğer örneğimiz, sen önceden kitap okuyor muydun? Evet, okuyordum. Hayır, okumuyordum. Evet arkadaşlar, olumsuz soruya geçelim. Fiil artı olumsuzluk eki artı şimdiki zaman artı mu soru eki artı himaye yani kaynaştırma harfi artı du şimdiki zamanın hikayesi artı şahıs eki, soru olduğu için de soru işaretini unutmuyoruz. Evet, sevmek fiilinin olumsuz sorusunu yapalım. Ben sevmiyor muydum? Sen sevmiyor muydun? O sevmiyor muydu? Biz sevmiyor muyduk? Siz sevmiyor muydunuz? Onlar sevmiyorlar mıydı? Evet arkadaşlar, örneklerimize geçiyorum. Abim küçükken erkenden uyumak istemiyor muydu? Yani ben anneme soruyorum. Diyorum ki anne, abim küçükken erkenden uyumak istemiyor muydu? Annem diyor ki evet kızım, istemiyordu. Geç yatmak istiyordu. Veya hayır, istiyordu. Evet arkadaşlar, filmi neden izlemedin? İnternetin çekmiyor muydu? İnternetin yok muydu? Değil mi? Ahmet otobüsün saatini bilmiyor muydu? Derse geç kaldı. Evet, bilmiyordu. Hayır, biliyordu. Evet arkadaşlarım, şimdi geniş zamanın hikayesiyle devam ediyoruz. Arkadaşlarım, şimdi geniş zamanın hikayesi. Ekimiz R arkadaşlar. Fiilimizin son harfi sesli harfle bitiyorsa R ekini getiriyoruz. Fiilimiz tek heceli ise R, R ekini getiriyoruz. İstisna fiillerimiz vardı on üç tane, hatırlayın. Almak, olmak, ölmek, vurmak, vermek, sanmak gibi. Onlara ır, ir, ur, ür ekini getiriyoruz. Bunlardan hariç fiilimiz çok heceli ise ır, ir, ur, ür ekini getiriyoruz ve hikaye yani d, di, du, dü eki. Arkadaşlar ben sizlere bunu ayrıntılı bir şekilde A ikide geniş zamanı anlatırken anlatmıştım. Evet arkadaşlar, görevine bakalım. Geçmişte her zaman yani sürekli yapılan ama artık yapılmayan işleri anlatmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, e, geniş zamanın hikayesiyle az önce anlattığım şimdiki zamanın hikayesi arkadaşlar şeydir. Tek farkı vardır. Onu da sizlere birazdan anlatacağım. Evet, olumlu gramer yapımız fiil artı geniş zaman artı hikaye artı şahıs eki. Örneklerimize geçelim arkadaşlar. Babam önceden çok sigara içerdi ama artık içmiyor. Yani önceden sürekli sigara içerdi, günde bir paket, iki paket, üç paket ama artık çok şükür sigara içmiyor. Evet, biz her yaz tatile giderdik. Yani ama artık ne yapmıyoruz? Gitmiyoruz. Ailemin yanında olsaydım çok mutlu olurdum. Kendimi daha mutlu hissederdim. Evet arkadaşlar, olurdum, giderdik, içerdi. Bunlar geniş zamanın hikayesi. Olumsuza bakalım. Fiil artı olumsuzluk eki artı geniş zaman artı hikaye artı şahıs eki. Arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Olumsuzluk ekimiz burada maz, mez. Eğer fiilimizin son sesli harfi A, I, O, U harfleriyle bitiyorsa maz olumsuzluk ekini yazıyoruz. E, I, Ö, Ü harfleriyle biterse mez olumsuzluk ekini yazıyoruz. Evet arkadaşlar, örneklerimize geçiyorum. Eşim eskiden dolma sevmezdi. Ama artık çok seviyor. Çünkü ben yapıyorum. Evet, diğer örneğimiz onlar bizim evimize gelmezdi. Geldiklerine göre mutlaka bir şey isteyecekler. Yani bizim evimize hiç gelmiyorlar. Ne zaman işleri düşüyor veya para isteyecekler veya başka bir şey oluyor. O zaman bizim evimize geliyorlar. Evet, ben önceden Arapça müzik dinlemezdim ama artık dinliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi olumlu soru ve olumsuz soru ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, olumlu soru fiil artı geniş zaman artı m, mi, mu, mü soru eki artı kaynaştırma harfimiz artı hikaye artı şahıs eki ve son olarak soru işaretini unutmuyoruz. Örnek, çok paran olsaydı ne yapardın? Ah, neler yapmazdım ki? Tatile giderdim, alışveriş yapardım, kendime güzel elbiseler, kıyafetler alırdım. Belki bir ayakkabı mağazası alırdım, çanta mağazası alırdım. Yani birçok şeyler yapardım. Sizler ne yapardınız? Düşünün. Evet, diğer örneğimiz, üniversitedeyken her hafta sinemaya gider miydiniz? Evet, giderdik. Hayır, gitmezdik.
Evet arkadaşlar, olumsuz soru fiil artı olumsuzluk eki artı soru eki olan mı, mi, mu, mü artı kaynaştırma harfi artı hikaye artı şahıs eki ve soru işareti. Örneğimiz sen hiç spor yapmaz mıydın? Evet, yapmazdım. Hayır, yapardım. O hiç sebze yemez miydi? Evet, yemezdi. Hayır, yerdi. Evet arkadaşlar, şimdi notumuzla devam ediyoruz. Arkadaşlar, geniş zamanın hikayesiyle şimdiki zamanın hikayesi aynı cümlede ikisi de kullanılabilir. Bakın arkadaşlar, ben üniversitedeyken spor yapıyordum. Bu şimdiki zamanın hikayesi. Ben üniversitedeyken spor yapardım. Bu da geniş zamanın hikayesi. Ama üniversitedeyken uzun zamanı kastettiği için ben ikisini de ne yapabiliyorum? Kullanabiliyorum arkadaşlar. Yani uzun zamanı kastediyorsa eskiden, önceden, üniversitedeyken, bekarken, çocukken, küçükken gibi uzun zamanı kastediyorsa iki grameri de kullanabiliyorum. İkisi de aynı şey. Ama arkadaşlar ben dün evde film izliyordum. Bakın bu daha yakın bir zaman. Film izliyordum daha yakın bir zaman. Ben dün evde film izlerdim. Bakın burada bu geniş zamanın hikayesini kullanmıyorum. Neyi kullanıyorum? Şimdiki zamanın hikayesini kullanıyorum. Yani yakın zamanı kastediyorsa sadece şimdiki zamanın hikayesini kullanıyorum. Uzun zamanı kastediyorsa ikisini de kullanıyorum. Ama arkadaşlar şimdiki zamanın hikayesini ben her durumda kullanabiliyorum. Yani uzun zamanı da kastetse, yakın zamanı da kastetse şimdiki zaman hikayesini kullanabilirim. Ama yakın zamanı kastediyorsa geniş zamanın hikayesini kullanamıyoruz. Evet arkadaşlar, inşallah sizler için faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın, sakın hasta olmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.